Çok kıymetli basın mensupları. Isparta Ticaret Borsamızın siz değerli üyelerimizle buluşma, kaynaşma ve fikir alışverişi toplantımıza katılımınız için öncelikle şahsım ve arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Isparta Ticaret Borsası olarak amacımız siz değerli üyelerimizle, Isparta için çalışan kurumlarla el ele vererek kazanan Isparta, tarımla büyüyen Isparta hedefleri doğrultusunda çalışmalarımızı devam ettirip hızlandırmaktır. Bununla ilgili birçok projemizi başlattık. İnşallah önümüzdeki dönemde proje açıklamalarında da bulunacağız. Ben birkaçını örnek verebilirim. Isparta elması ile ilgili coğrafi işaret alımı 2023'ün ilk yarısında inşallah gerçekleşecek, son aşamadayız. Bununla ilgili olarak Isparta Elma filmi hazırlattırıyoruz 4 dilde. Bunları direkt ulusal kanallarda, yerel basınımızda ve yurt dışı kanallarında Isparta elmamızın tanıtılmasına yönelik kullanacağız. Ticari özelliklerde. Diğer konu, diğer ürünlerimizle ilgili Ar-Ge çalışmalarımıza başladık, fizibilite çalışmalarımıza başladık. Hayvancılıkla ilgili süt analiz laboratuvarı ile ilgili çalışmamız devam ediyor. Önümüzdeki yılın programında toplumsal projemiz var, tüm Isparta'yı ilgilendiren. Biliyorsunuz elma ve diğer meyvecilikte çok fazla zirai ilaç kullanımı var. Zirai ilaç ambalaj atıklarının geri dönüşüme kazandırılmasıyla ilgili hem Eğirdir Gölümüzü korumak, hem geleceğimizi hem Isparta'mızı korumak adına bir projemiz olacak. Bunlarla ilgili de Sayın Valiliğimizle, tüm kurumlarla, ticaret odamızla el ele vererek bu çalışmalara devam edeceğiz inşallah. Ben tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. Müsaadelerinizle sizlere hizmet ordusunu tanıtmak istiyorum Isparta Ticaret Borsası olarak. Nevzat Demirel, Ticaret Borsa Başkanımız. Erhan Göçerli, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız. Abdülkadir Kurucu, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız. Mehmet Bayındır, Yönetim Kurulu Sayman Üyemiz. Saadettin Güneş, Yönetim Kurulu üyemiz. Evet, aramızda olamayan arkadaşlar da var program yoğunu. Ben yine de isimlerini okumak istiyorum. Ali Ak, Meclis Başkan Yardımcımız. Mahmut Barış Aydın, Meclis Başkan Yardımcımız. Kadir Köklü, Meclis Üyemiz. Ertuğrul Bölükbaşoğlu, Meclis Üyemiz.
Mehmet Eski, meclis üyemiz. Cem Aksakal, meclis üyemiz. Ve aramızda olamayan İbrahim Tortok ve Fazlı Kahraman meclis üyelerimiz. Müsaadenizle yine de sizlere hizmet eden personelimizi de ben burada sizlere tekrar tanıştırmak istiyorum. Ali Koyak Genel Sekreterimiz, Nurgül Barlas, tescil memurumuz, Veli Karaçay, bilgi işler memurumuz, Uğur Özkan, muhasebe personelimiz, Kadir Mahmut Doğan, tescil personelimiz, Mehmet Yaşar Yıldız, tescil personelimiz, Dilek Ağaç Diken hizmetlimiz. Ben bu hizmet ordusuyla beraber sizlere tekrar saygılar sunuyorum. Ve fikirleriniz, görüşleriniz, işleyişimizle ilgili, beklentinizle ilgili fikirleriniz varsa hepsini burada duymak isteriz. Tekrar saygılar sunuyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.